Merhaba. Merhaba.
Öyle mi?
Merhaba.
Sağlanmış abim. Ayıp. Ayıp kardeşim, ayıp. Vay be, Mert abim hiç kıza takmadı bile, yoluna baktı. Eyvallah kardeşim. <laughs> Ya. Sabah karşılaştım, kırmadı adam arabayı sağa çekip fotoğraf çekindi harbi. La o sen miydin? <laughs> Çok komikti la Kaan. Bebe çok komikti ya. Çok güldüm ya. Ben arabayla giderken beni gördü, böyle elimi salladı. Ama çok heyecanlı.